Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu videoda size zincir ayarını anlatacağım. Bu soru çok fazla soruluyor. İşte zincir ayarın kaçta? Şurada rakamlar yazıyor. Zincir ayarın kaçta, nasıl kullanıyorsun falan diye. Bu her motosiklete göre, kullandığınız süreye göre yani sürekli değişiklik gösteren bir şey. Zamanla zincir uzadıkça biz de bunu geriyoruz. Gerip ayarımızı yapıyoruz. Bunda nasıl yapıldığını anlatacağım. Bazılarında benimkisi gibi böyle şu çark tarzı bir gergi var. Bunu çevirerek arka lastiğimizi geri çekerek zinciri geriyoruz. Bazılarında da şurada arkada vida oluyor. Vidayı sıkarak lastiği geri çekiyoruz. Şimdi bunun ayarının olması için hani zinciri gerdiğimizde mesela şu an ben gereceğim. Şu an en düşükte. Zinciri yeni taktık biliyorsunuz. Şimdi bunu gerdiğim zaman bunu sadece bu şekilde kontrol etmiyoruz. Bunu hatta uygulamalı yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi bu şu an yukarı değiyor. Bunun bu kadar olmaması gerekli. Gördüğünüz gibi zincir geriliyor. Biraz daha gerilelim. Evet, şu an güzel. Hatta tamam. Şu an zincirin ayarı iyi. Yaklaşık 1,5-2 santim kadar. Yani gözünüzde şu an bir tane zincir baklasını gözünüze kestirin. Alttan bunu yukarı aşağı oynattığınızda 1,5-2 santim kadar bu şekilde yukarı oynamalı. Yani zincir ne çok gergin ne de çok bol. En konforlu sürüş bu şekilde olabilir. Bunu çok bol bırakırsanız zincir çok fazla ses yapar. Hani böyle lak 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 yukarı vurur, maşaya vurur. Bunu çok fazla gererseniz o zaman yine ses yapar. Ve zinciri çok fazla gerdiğinizde zincirin uzaması kolaylaşır. Yani çabuk eskitirsiniz zincirinizi. Şimdi bunun ayarını buraya getirdik. Bunun üzerinden bakıyoruz kaçıncıdayız mesela. Şu an ben 6'ya getirmişim. Diğer taraftan da aynı şekilde 6'ya getiriyoruz. Fakat bunu yaptıktan sonra bu kadarla bitmiyor. Diğer tarafı da 6'ya getirelim. Onu da uygulamalı anlatayım. Tamamdır. Şimdi zincirimizi gerdikten sonra kontrol ettik 1,5-2 santim değil mi? Daha sonrasında tekerleği çevirmeye başlıyoruz. Yine kontrol ediyoruz. Yine aynı. Yine kontrol ediyoruz. Yine aynı. Her tarafta eşit şekilde gergin mi? Çünkü bazen özellikle şu an benim motorum havada olduğu için arka lastiği zinciri bu etkiyi yaratmıyor. Fakat yerde gerdiğinizde aşağısı gerginken yukarısı gerilmemiş oluyor. Siz lastiği sıkıp hareket ediyorsunuz ve direkt alt taraf yine bollaşıyor. O yüzden bunun kontrolünü lastiği çevirerek, zinciri tur attırarak, hareket ettirerek yapıyoruz. Bu sadece zincir ayarı cross motosikletlerde böyle olmuyor. Çünkü onda oturduğunuz zaman Amortisör çok fazla hareket ettiğinden maşadan zincirde bir gerilme payı oluyor. O yüzden cross motosikletler için geçerli değil bu zincir yöntemi. Zincirinizin ayarını da bu şekilde yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I wanna remember.